Hoş geldin baba.
Hoş bulduk kızım.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Ne o aylak bakkal? Sen daha bir iş bulamadın mı?
İşi kim kaybetmiş de ben bulacağım baba.
Ama ben sana iş buldum. Hem de motosikletli iş.
Motosikletli iş mi? Yoksa Şükrü motosikletli Yunus polislerinden mi olacak?
Hey Allah'ım! Bu at hırsızından hiç polis olur mu be? Şu surata baksana.
Bari bir müdürlük ayarlasaydın baba.
Hey Allah'ım ya. Ömründe halay başı olmamış adama nereden müdürlük verecekler be?
E baba söyle o zaman, çatlatma insanı.
Kızım, benim çatlatmama gerek yok. Siz zaten çatlaksınız.
Söyle artık şu teklifini, çok merak ettik.
Neyse söyle de teklifini değerlendireyim babacığım.
Seyyar tayyar evlere paket servisi başlıyor.
Hayırlı olsun. Ben ne yapayım?
Şimdi sen motosikletinle evlere paket servisi yapacaksın. Ne dersin?
Ben teklifini biraz düşüneyim baba.
Aa, bak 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 bak, teklifi düşünecekmiş. Sanki Barcelona'dan transfer teklifi aldı da onu düşünecek. Ey Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah be.
Ay babacığım bırak düşünsün. Şükrü düşünürken çok karizmatik oluyor.
Allah'ım bana sabır ver ya Rabbim. Nedir?
Düşünmem lazım babacığım. Düşünmeden karar veremem. Kusura bakma. Ya daha iyi bir teklif gelirse? Ben düşündüm taşındım. Bir karara vardım baba.
Nedir?
Hüseyin abi de işe almak lazım.
Düşüne düşüne bunu mu buldun?
Benim motosikletin sepeti yok baba. Paketleri arkada taşıyacak birisi lazım.
Ha, sen Hüseyin'i sepet niyetine işe alacaksın ha?
Sepet demeyelim baba. Gururu incilmesin. Şöyle daha havalı bir isim bulsak.
Mesela motorun arkasında yemekleri taşımaktan sorumlu genel müdür yardımcısı. Nasıl?
Başlangıç için fena değil. İleride çok çalışırsa genel müdürlüğe de yükselebilir.
Ben onu bunu bilmem. Beni Hüseyin'le muhatap etme. Ben seni tanırım. İşte o kadar.
Tamam babacığım. Ben kazandığımın yarısını Hüseyin abiyle bölüşmeye hazırım. <laughs>
Ne yaparsan yap.
Sahi babacığım Şükrü'ye ne kadar para vereceksin?
Hiç.
Hiç mi? Hiç çok az baba. Biraz zam yapsan.
Bütün bahşişler senin. Düşün. Günde 100 eve gitsen, her evden 1 lira bahşiş alsan, eder sana 100 lira.
200 eve gitsem 2 lira verseler günde 400 lira. Ayda 12 bin lira. Vay be.
Zengin olduk Şükrü, zengin olduk.
Ben sana dememiş miydim Hatice bir gün zengin olacağız diye? Yakında İstanbul'un bahşiş kralı olacağım vallahi.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.